Onu bunu boş verin de Damla.
Evet.
Gerçekten ne oldu kayınvalidene bugün?
Kız hakikaten
Ben çok şaşırdım, şoka girdim biliyor musun? Gerçekten ağzı burnu uçuklamıştı kadının ya.
Onun şeyi tuttu, ankastresi tuttu.
Ankastresi mi?
Aha. O ne demek ya? Ankastresini bildiğimiz o ankastre mi bu?
Kız yok kız, şu işte şey hastanelerde hani böyle bir panik atak oluyor ya.
Anksiyete.
Anksiyete.
Tövbe yarabbim.
İnşallah hastaları da ankastresi mi tuttu demiyorsundur.
Yok yok, bir şey söyleyecekti kız. Hadi söyle. Heh. Vallahi ben zaten sonradan gördüm biliyorsunuz.
şey
Ben lavabodaydım zaten.
Sen hep sonradan görüyorsun. Yangın çıkar sen yoksun. Kadın bayılır sen yoksun. Sen bu kadını niye bu kadar yalnız Zaten panik.
Hayatım ben fitne fesat... Ben sizin gibi fitne fesat olmadığım için böyle ortalıkta dolanma gereksinimi duymuyorum yani.
Ay, ne, ne, ne Var yani bizim fitne fesatlığımızla ne alaka? Damlacığım sana gerçekten inanamıyorum ya. Ne yüzün kızarıyor ne bir üzüntü var. Ya kayınvalidene bir şey olsaydı?
Ya benim kayınvalidem zaten klasik hareketleri o dikkat çekmek için ara ara böyle kendini yerlere atıp yuvarlamalar da yapar.
Nasıl yani?
Sen gittiğinde yuvarlanmış mıydı kayınvaliden?
Şaka mısın? Hayır ya, kadın gerçekten çok kötüydü Damla.
Mesela ne oluyor biliyorsun, biliyor musunuz? Kayı, kayı, benim kayınpederim maç izliyor. Neymiş kayınvalidemle ilgilenmiyor diye hop televizyonun önüne atıyor kendini.
Aa.
Evet, evet.
Allah Allah.
Benimle ilgilen diyen çocuklar gibi yani.
Evet.
Ama şöyle, orada eşine naz yapmak ayrı bir şey, şaka yapmak ayrı bir şey. Burada kayınvaliden gayet kendinden geçmiş bir şekilde yerde yatıyor ve yaşadığı şey de kötü bir olay anlattığı gibi ise.
Ya tamam kötü ama bak şuradan da anlayabilirsin. Mesela otelde yangın çıktığını zannettik ya. Bir gittik ne yapıyor? Yatakta ağlıyor. Niye Damla beni götürmedi diye. Mesela orada ağlaması mı gerekiyordu sence?
Ama işte. genel, Genel olarak çok panik bir kadın ya.
Çok panik.
o yüzden Söylüyorum. Ama senin burada bunu söylüyor olman da ben kayınvalideme inanmıyorum demeye geliyor.
Hayır inanmıyorum demiyorum ama...
Ama, neden o zaman bu bu şekilde lanse ediyorsun? Ben ben öyle anladım. Şahsen dışarıdan bakan bir göz olarak çok da inanmayın.
İnan- yok, yok.
Arada böyle şeyler yapar ilgi çekmek için gibi anladım.
Hayır panik olduğundan bahsediyorum. Kendini hani bayılırken falan yerlere çok atar mesela kendini.
Beyin televizyon seyrederken, maç seyrederken dikkat çekmek için düşüp bayılıyorsun önüne. Dikkat çekmek için. Adamla diyor bunu kız.
Kız Rabia nasıl yapıyorsun?
Kız Sen bunu Numarayı nasıl yapıyorsun?
Gerçekten.
Allah Allah. Dur bakalım bakayım bakalım ne diyormuş Damla. Damla.
Efendim?
Kaç kere Muharrem beni şey televizyon izlerken beni oynatladın bayılmadın.
Anne öyle olmuyor mu? Benim kayınpederim seninle ilgilenmiyor diye kendini bir anda televizyonun önüne atmıyor musun?
Ya ne saçmalıyor?
Demiyor musun? Maçı izleyeceğine beni izle Muharrem diye.
Hayır hayır atla atlamam ayrı konu ve orada bayılıyorum hani.
Hatta bir keresinde dedin ki onlar da gol atıyor ben de burada top oynar gol atarım.
Kız niye yalan söylüyor?
Allah Allah, bak yine çok koskoca gelin yalan söylüyor, bak bak bak.
Kızlar öyle, gerçekten öyle. Yani gerçekten ilgiyi çok seviyor.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
İlgilenmeyince de hani bu bana da yapıyor, kendi çocuklarına da yapıyor. Sürekli böyle ilgi, ilgi, ilgi yani. Neymiş efendim, ben maçtan daha güzelim, beni izle.
Allah Allah. Rabia teyze de biraz abartıyor mu?
Ya Rabia teyze, onun biraz böyle çocuk çocuk hareketleri var ama hani bu kadarını da beklemiyordum açıkçası. Neyse, Rabia teyzenin olayı elbette açığa çıkacaktır. Güvenlik kamerası var, onu izleyeceğiz de.